Arkadaşlar yaşlandık artık, zar gelmiyor. Zarın gelmemesi konunda Supercell çıldırmış. Getirmemek için çıldırıyor. Biz neler olduğu hakkında tabii ki bu videoda sizlere bir şeyler aktarmak istiyorum. Ufaktan bir sinirliyim. Çünkü zarın gelmesinin normalde bir saat önce olması gerekti. Bununla ilgili tüm detayları göstereceğim. Bu videoda da zarın neden gelmediği ile ilgili fikirlerimizi paylaşacağım. Bu arada ben bir tane ultra kupa kutusu açmıştım. Canımın sıkıldığından artık. 200 kredimi de alıyorum şu şekilde videomuzun başında. Şöyle arkadaşlar, zarın gelmediğini ana hesabımdan hızlıca size bir göstermek isterim. Ödüller kısmına girdiğimizde günlük sadece dandik 5 tane kredimiz var. Şu anda dükkanda zar yok. Bizim normalde beklentimiz neydi abi? 100 tane elması bugün çıkaracaktık. Videonun ilerleyen dakikasında bu teorimi destekleyen bir fikir söyleyeceğim. Ve emin olun kafanıza yatacak, 100 elmas neden gelecek bugün? Bununla ilgili bir fikir, bir beyan yapmam lazım. Şimdi öncesinde gelin isterseniz Brawl Stars'ın Twitter hesabında. Ben her gün arkadaşlar gördüğünüz gibi zar videoları paylaşıyorum. Milyonlarca izlendi zar videoları ve hepsini ben Twitter'dan izliyordum. İlk çünkü Twitter'a geliyor. Ne Instagram'ına ne YouTube'una. Twitter'a girdim abi. Şu anda ekran var değil mi? Var abi. Canlı canlı çekiyoruz videoyu. Twitter'da en son dünkü videosu var. Ağustos 18. Sabahtandır bekliyoruz. Saat gördüğünüz gibi şu anda 19 Ağustos Salı günü saat 13.06. Ama zar normalde 12'de gelmesi gerekti. Herkes bunu soruyor. Nerede zar, nerede zar? Ben de bunun için tabii ki öncelikle Dani'nin hesabına gitmek istiyorum. Burada Dani arkadaşlar bir hikaye paylaştı bir saat önce. Şu anda ben size İngilizce söylüyor zaten. Ufak bir çevirisi gibi bir şey söyleyeyim. Çok da İngilizce'de anlamasam da. Burada zarın çevrildiğini, editlenme aşamasında olduğunu, işte zarı çevirdiklerini söylüyorlar. Çevirdiklerinde doğrudan kanala yükleyecekler. İki tane birden zar çeviriyorlarmış. Ve burada bir saat geçmesine rağmen hala herhangi bir bize zarla ilgili feedback gelmedi. Ve bunun yanı sıra şu anda resmi kanalda da bu paylaşıldı arkadaşlar, Dani'nin gönderisi. Gördüğünüz gibi burada görselde zar işaretinde 20 görünüyor. Yani bu birinci teorim. 20'nin gelmesi yönünde aslında bize burada 25. kareden bir mesaj gönderiliyor. Hani neden görsel olarak bu PNG eklenmiş? Bence bu bir soru işareti. Yani çünkü insanlar onu bekliyor artık, yani bu gelsin istiyoruz. Bir diğer sebep. Ben size şunu göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi Supercell'in bir paylaşımı. Ve inanılmaz bir ses getirdi. Bu zar için de bu arada Supercell'e harbiden teşekkür ediyorum. Gerçekten adamlar yaptı yani. Şöyle bir neden elmas gelmelinin cevabını vereceğim.
Tekrar kritik başarı gelirse, iki defa ödül aynı ödül üst üste gelirse diyor ki Şövalye Dog'u alamazsınız ama bu sonucun değerini koruması için 100 elmas vereceğiz diyorlar. Tam olarak bu sebepten kaynaklı herkes şu anda bu 100 elması bekliyor. Hemen oyuna geçip onu bir size göstereyim seriden. Şu anda oyuna girdiğimizde bütün herkese biliyorsunuz ki geçen kritik başarısızlıkta bir sürpriz yapmıştı Supercell ve herkese 10 altın karşılığında bildiğiniz Şövalye Dog'ı hediye etti. Yani şu an hepimizin hesaplarında Şövalye Dog var. Ve eğer ki kritik başarı gelirse Şövalye Dog'ımız olduğu için otomatikman hepimize 100 elmas verilecek oluyor bu. Bu arada şununla ilgili de bir üzüntümü dile getirmek istiyorum. Bunun öncesinde 25.000 altın bug'ından faydalanan arkadaşların hesaplarından 10.000'er altın eksiltildi. Ve bu da eksi altına düşmelerine sebep oldu. 10.000 eksi altın yediler. Bu sebepten de maalesef Doug'ın kostümünü alamayanlar var içinizde. Yani benim size tavsiyem, eğer oyuna para yatırabiliyorsanız, tabii ki zorunlu değilsiniz. Kesinlikle gidin abi Pro Pass'ten bunu bir satın alın. Şuradaki 10.000 altın var. En azından Pro Pass'te zaten elmas normalde alan birisiyseniz buradaki 10.000 altın sizin eksinizi kapatır. Onun üzerine de Doug'ın kostümünü dükkandan gidip alırsınız 10 altına yine bug'la. Üzerine gidersiniz. Eğer ki bugün 100 elmas çıkarsa onu da alabilirsiniz. Aksi halde size bence Doug'ın kostümünü verecek. Bu sorunu da böylece cevaplamış olayım. Şimdi arkadaşlar biz bu arada canlı yayındayız. Canlı yayında bu zarın çevrilmemesiyle ilgili çok fazla teori var. Bu arada yanlış anlamayın, 1300 kişi izliyor evet. Ve yan kanaldayız. SRN kanalındayız. Canlı canlı sağ tarafta profilden görüyorsunuz. Abone sayımız hatta şöyle göstereyim 8728. Hepsine minnettarım. Rekor üstüne rekor kırıyor yayında. Yayındaki arkadaşların chatinde çok fazla teori var. Zarın neden atılmadığı ile ilgili. Önce o teorileri bir okuyalım isterseniz. Sonrasında ben kendi fikrimi de sizlere beyan etmek istiyorum. Zarın <laughs> ya oğlum çok garip şeyler yazmayın chat. Burada ya, videodayız. Zarı çaldılar abi diyen bir arkadaş var. Zarı kaybettiklerini söyleyenler var. Herkes zarla ilgili çok fazla kötü şeyler yazmış ama zarın kırıldığını söyleyenler var. Arkadaşlar bu teoriler bu arada zarın çalındığı teorisi tabii ki saçma da ama zarın kırıldığı ile ilgili söylemlerde doğruluk payınız olabilir. Gerçekten kırılmış olabilir. Çünkü geçenlerde biliyorsunuz ki, bilmiyorsunuz ya da nereden bileceksiniz. Hemen abi size göstereyim. Şurada bir olay yaşandı. Aslında Supercell çok doğal, anlık, spontane videolar çekiyor. Bunu da şuradan anlayabilirsiniz. Dani neredesin? Dani! Dani'nin evet burada. Bak. Burada Dani gerçekten parmaklarını kırmış arkadaşlar. Ayak parmaklarını. Ve bunu Supercell şu şekilde bize açıklama olarak yazmış.
Bir dakika. Şurada. Hemen çeviriyorum. Dani tekmelerken iki ayak parmağını kırıyor. Yani burada zaten bize belirtmiş. Bildiğiniz <laughs> adamlar bodozlama vuruyor yani. Baksana oğlum, zara bildiğin tekme atıyor adam. Öyle bir şiddet atmış ki parmaklarını kırmış. Hani bir dahaki bölümde belki de şey yapmıştır. Hani Dani çok şanssız olduğu için kendisi attığında hep sorun oluyor. Herhalde gökdelenden falan mı attılar zarı? Belki de kırdılar, ne bileyim ben. Ama benim çok daha büyük bir teorim var. Bakın teori diyorum. Dani neden böyle bir görsel paylaştın Instagram'da, bizi rezil ediyorsun. Tövbe estağfurullah. Neyse. Benim teorim şu arkadaşlar. Zardan 20 gelmesini ayarlamaya çalışıyorlar. Zardan 20 gelmesini istiyorlar. Çünkü bunu biz istiyoruz. Şu anda zardan 20 gelmezse isyan <laughs> bayrağı çekilir. 100 elması herkes şu an çok istiyor. Bu sebepten zarı, yine söylüyorum, bu bir teori, bilmiyorum arkadaşlar. Birden fazla kez atıyor olabilirler. 20 gelene kadar zarı sürekli olaraktan atıp ve Dani o kadar şanslı ki biliyorsunuz ki kainattaki en şanssız kişi olduğu için muhtemelen her seferinde kritik başarısızlık geliyordur. Ve bir türlü 20'yi çıkaramıyorlardır. Bu sebeple zarı tekrar tekrar atıp yetiştiremediler. İki tane birden atıyorlar. 20'de bir ihtimali tutturamıyorlar. Ve bu zar dükkana bir türlü o yüzden gelmiyor. Ufak bir, yani son güne özel belki de herkese 100 elmas vermek istiyor. Bunu da short'a hazırlamaya çalışıyorlar. Ben buna bağlıyorum. Çünkü başka bir açıklaması bana göre zor yani. Çünkü abi bir saat geçmiş baba. Hani internetin mi gitti Supercell, yani internetin gittiyse ben valla verimi açarım, telefonun verisiyle yükleyin şu videoyu. Hani videoların kalitesine baktığımızda anlık bir izleyelim. Dünkü attıkları video bu. Hani Drew ekranda bir tek arkadaşlar day 11 hashtag işte quest yazıyor. Bu ve ekrana 13 eklemiş. Ve burada bir kamerayla Dani'ye zoom atılıyor. Ekrana son bir yazı daha ekleniyor. Bu edit, size şöyle söyleyeyim. Muhtemelen şu an bu videoyu izleyen herkesin yapabileceği seviyede 1 dakikalık bir edit. Hani bunu editlemesi uzun süremez abi. Bu video bu kadar uzun sürmemeli. Bu kadar. Bak adam bitiriyor videoyu, kapatmıyorlar bile. Baksana burada bittiğini sanıyor Drew. Bak şöyle duruyor. Hani burada çekim hatası var aslında. Normalde bunu yaptığı anda bitmeli. Ama bitmiyor. Adamlar o kadar yani editte, render'da bunu kesmemişler. Yani çok basit bir edit. Nasıl bu kadar uzun sürer? Evet, son bir chat'in abi. Yani 1350 kişiyiz şu an yayında. Şakasız bir şekilde çok kalabalığız. Teorileri bu şekilde, zarın kırıldığı ile ilgili çok fazla teori var. Yani benim teorim buydu. Chat'ten absürt teoriler görüyorum.
Ama herhangi bir şekilde bununla ilgili tam olarak bilgiyi az sonra muhtemelen gün içerisinde zar gelecek. Ve hepimiz inşallah 100 elmasımıza kavuşacağız. Eğer 100 elmas gelmezse bu video zar gelmeden, ödül gelmeden önce çekildiği için lütfen beni yanlış anlamayın. Clickbait gibi olmasın. Canımsınız. Hepimiz 100 elmas bekliyoruz. En ufak, en azından şu anda hem de yayında olduğumu, SRN kanalında olduğumu size bu videoyla duyurmuş oldum. Buyurun gelin yayına. Hoşçakalın. Bay bay.